Teşekkür ederim. İyi geçiyor çok şükür. Elbette bu e, korona dolayısıyla istediğimiz gibi bir bayramlaşma olmuyor ama belediyelerde Kurban Bayramı belediyenin hizmet bayramıdır. Belediyelerde hizmet eksikliği olmaz. Siz de hoş geldiniz. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Ve bizi izleyenlerin de nice bayramlara sağlıkla kavuşmasını temenni ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum. İyi geçiyor. Belediyede önce hizmet, hizmette sınır yok. Evet.
Hazırlıklar nasıl efendim? Nasıl gidiyor?
Hazırlıklar iyiydi. Ee, tabii bayram süresince bilhassa temizlik ve e, gıda denetim ekibimiz yedi yirmi dört çalışıyorlar. Hazırlıklarımızda dediğim gibi bilhassa geri dönüşüm ve çöple alakalı, temizlikle alakalı ekiplerimiz e, son derece çalışacağı ve görev yapacağı şekli ve yeri belli ettik. Onlar görevlerindeler. Ondan önce biliyorsunuz kurban, e, canlı kurban satış yerlerini hazırlamıştık. Çok güzel oldu. Reşadiye'de kurban pazarımız. Onun dışında dört tane de kurban kesme yerimiz. Biliyorsunuz Kayseri'nin en kalabalık yeri, daha doğrusu mahallesi Mevlana Mahallesi, seksen bir nüfusla bizde. Burada semt pazarlarında kurban kesim yerlerini hazırlamış olduk. İnşallah sağlıklı bir bayram sonu bekliyoruz. Bayramda şimdiye kadar bir sorun olmadı. Şimdiden sonra da olacağını tahmin etmiyorum. on yedi tane park herhalde bir ay sonra teslim edilir. Bilhassa Mevlana Mahallesi'nde iki kilometrelik bu on yedi parkı birbirine bağlayan yürüyüş yolu, yeşil yol. Ee, biraz önce de Cemil Baba Caddesi'nden ve İma, e, Mevlana Mahallesi merkezden geliyorum. E, şu anda en son Arife günü tamamlanan asfaltı yeniden kontrol etmiş oldum. E, şükür iyi, çocuklarla aramız iyi. Şimdi de şeyde geziyorlar. E, üstü açık otobüsümüzde. E, çünkü pandemi döneminde onlara kitap hediye ettik. O kitapları okuyanları şimdi geziyle ödüllendiriyoruz. Kırsal çok iyi. yirmi iki tane kırsal mahallemiz var. Sizin, e, televizyonunuzda şu anda ilk defa söylemiş olayım. Biraz sonra muhtarlar toplantısı veya bayramlaşması gibi olacak. Orada söylediğimiz şu, e, her mahalle kendine ait Peronda veya da reyonda e, mahallesini tanıtacak bir Talas tanıtım günleri yapacağız. Talas tanıtım günlerini de her mahalle, köy kendini kültürüyle, yemeğiyle, özellikli ve önemli kendini öne çıkaran değerleriyle orada tanıtmış olacak. Böyle bir tanıtım festivalimsi bir şey yapmış olacağız.
Ne zaman efendim bu?
Eylül, Eylül'ün ilk haftası.
Talas'ın içerisinde mi olacak? Onlar Talas'ın merkezinde mi buluşacaklar?
E tabii Talas'ın merkezine gelecekler. Biz bunu Ali Dağı'nın yanına bir paraşüt indirme alanımız var ya, onun büyüklüğünde bir yeşil alan daha yaptık, piknik alanı.
Hı hı.
Orada yapmayı düşünüyoruz. Her mahallemize bir stand ayıracağız. O standta herkes kendini hemşehrilerine tanıtmış olacak. Köylerin, köyün değerlerini gündeme getireceğiz. Ondan sonra da nasip olursa her köyün, başarabilirsem bunu çok iyi olacak, her köyün bir müzesi olsun ee, diye böyle bir başlangıcı düğmesine basmış olduk. Biliyorsunuz koronavirüste ilk harekete geçen belediyelerden biriyiz. Çok sayıda maske, hijyenik malzeme, temizlikle ilgili kayyum, burada kar- karantinaya alınan yurt, ev vesaire onlarda hizmet ettik. Ayrıca Cumhurbaşkanlığımız tarafından kurulan Vefa, sosyal destek bizim sırtımızdan geçti. Çok şükür yani çok iyi bir süreç atlattık. Tam bitmiş olmamakla beraber hayat devam ediyor. Belediyenin işi vatandaşın hizmetini kolaylaştırmak, hayatını kolaylaştırmak için yapılacak hizmetler. Ee, ben zaten o zamanlar demiştim, Mart'ta toplantı yaptım arkadaşlarla. Ağustos, Eylül'e kadar hiçbir şey yapmayacağız. Sadece vatandaşımızın canını kurtaralım, bu yeter bize. Öyle görünüyor demiştim. Gerçekten de öyle oldu. Şimdi başladık. İşte parklarımız bir taraftan, e, milli emlaktan, daha doğrusu jandarmanın kullandığı yeri İçişleri Bakanlığı ve Çevre Bakanlığı'ndan o yüz bin metrekaresini aldık. Bugünlerde protokolü imzalayıp hemen temel atmaya başlayacağız. Millet bahçesi yapmak adına daha önceki girişimlerini yaptığımız Zincirlidere Göleti ama en önemlisi Arefe'den bir gün önce projesini bir kere daha gözden geçirdiğimiz Ali Dağ'ın teleferik projesi ve Ali Dağı'na sosyal tesis olayları ee, şimdi hızla bir tempo aldı. iki bin yirmideki tamamlanacak projelerimiz bu park projeleriydi.
Hı hı.
Bunları da tamamlayacağız. Ama biraz sanıyorum gecikmeli olacak.
Tabii bu pandemi herkes gibi bizi de biraz geciktirdi. Ama kendi e, planımızı, projemizi detaylarıyla yeniden gözden geçirme fırsatı bulduk. E, bu arada tabii en fazla biraz önce söylediğiniz kırsal mahallelerde geçen yıl sizin de sağ olunuz katıldığınız belediye mahallemizde projesini bu sene yine belediye mahallemizde ama kırsal kesimin kırsal hizmetlerinde, o ne demek? Kırsal kesimdeki yani köylerimizin arazi yollarını yapıyoruz bu yıl. Evet, önemli bir bayramdır Müslümanlar açısından. Kurban Bayramı bir ruh şölenidir. Bir birliktelik şölenidir. Yüreğin yürek, yürekle buluşmasıdır. Yardımlaşma, bayramlaşma bu anlama gelir. Bu şölenin nice yıllarda sağlıkla devam etmesini temenni ediyorum. Kurbanlar Allah'a giden birer bizim için bir vesiledir. Bu kurbanların etleri, kanları Allah'a değil, buradaki idrak ederken onu paylaşmanın sevabı Allah'a ulaşacak. Ee, Allah da bizi değerlendirecek. Dünyada ve ahirette mutlu olmamızı sağlayacak bayramlardan en önemlisi Kurban Bayramı. Sizlerin de tekrar tekrar Talaslılarımızın, Kayserilerimizin, cümle İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Tüm insanlık alemine barışlar diliyorum, sağlıklar diliyorum.